Evet arkadaşlar, bugün de sizlerle yüz yüze görüntülü bu videoyu çekmek istedim. Çünkü en son attığım yazılarda altlara o kadar güzel yazılar gelmiş ki inanın hepsine tek tek cevap vermek için oturdum ama başaramadım. Gerçekten hepinizin yazılarını okudum. Altlarına yazı yazmaya o kadar uğraştım, o kadar güzel yazılar vardı ki yetişmeme imkan yoktu. Ben buradan canlı bir şekilde sizlere, hepinize cani gönülden bütün söyledikleriniz, bana ifadeleriniz, dualarınız için hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Bugün sizlere aslında canlı yayın yapmak istiyorum ama ben de hiç yapmadım. Canlı yayının da nasıl olacağını açıkçası e, acaba tam net bir şekilde o anda bütün arkadaşlar olur mu diye düşündüm. O yüzden belki orada denk gelmezler. Bu şekilde videoları kısa bir şekilde çekip yine aynı şekilde relax videosu olarak atacağım. Şimdi ilk önce oradan başlayalım. Neden kısa video atıyorsunuz diyenler var. Bakın, videoları bu Instagram'da çok uzun vadeli atılmıyor. Yani mecburen kısa kısa kendi videolarımın içerisinden reklam amaçlı hangi videoyu YouTube kanalımda yayınladığımı o yüzden böyle kısa olarak o şekilde atıyorum. Bunu sürekli soruyorsunuz. Neden kısa video attığınızı? Bunun cevabını vermek istedim. Şimdi o kadar ki defterime hepsini not aldım. Unutmayayım, hepsine tek tek cevap vereyim diye. Bu videoları da kısa çekeceğim. Çünkü uzun vadeli atamam. Böleceğim, böyle iki üç tane bu şekilde çekmek istiyorum. Şimdi bana gelen bütün soruların cevaplarında özelden e, neden gösteriyorsunuz? Neden ana sayfada yardımcı olmuyorsunuz diyorsunuz. Bakın şimdi özelden gösterdiğimde arkadaşlar ya yanlış yapıyor, mesela ya eksik oluyor, ya hatalı bir yer oluyor. O arkadaşın o sayfaya o resmi atmasına imkan yok. Ben onun üzerinde çizim yapıyorum, düzeltmeler yapıyorum ve arkadaşlara özelden yardımcı oluyorum. Ben isterim ki canlı bir şekilde, evet tek tek herkese, ama insanların bazen özelleri oluyor, yanlışları olduğu için, hataları olduğu için mecburiyetten özelden cevap vermek zorunda kalıyorum. Eğer birebir sorular olduğu zaman da zaten mutlaka resimlerin altlarınıza cevaplarınızı vermeye çalışıyorum. Bir de mesela model geldiği zaman, diyelim ki özelden model geliyor. Bunu herkesle paylaşıyorum. Ne yapıyorum? Videosunu çekiyorum ve o modeli atıyorum. Şimdi en son yazdığım yazılardaki sebebim, benim bu kadar üzülme sebebim, bir arkadaş bir resim atmıştı. Bayan kendisi diktiğini yazmış, resmin altına söylemiş. Olabilir, saygım sonsuz. Tabii ki o onun diktiğidir. Ama o model ona ait değil. Şu anda Türkiye'de her yerde o modelin terziler, fabrikalar dikimini yapıyor. Ben şahsen bunu ben diktim demiyorum. Bakın, bana model geldiği zaman Ben sayfama o resmi atıyorum. Diyorum ki bana özelden bu resim geldi. Ben bunun minyatür bir şekilde YouTube kanalında tarifini verdim diye söylüyorum. Asla orada bu modeli ben diktim demiyorum. Eğer kendi şahsıma ait bir modelse, ben onun dikim aşamalarını göstermişsem bu benim dikimimdir diye ya relax videosu ya bu şekilde mankenimin, kendi mankenimin evimdeki üstüne giydirip kendi diktiğim kıyafeti bu şekilde gösteriyorum. Bir de mesela arkadaş kendisi yapıyor. Beni takip eden arkadaş, o kadar gururlanıyorum ki bunu benim takipçim dikmiş diye sayfama atıyorum. Yani ben özenle insanların her şeyine saygı duyarak sayfamda çok dikkat ederek bu paylaşımları yapıyorum. Asla kimsenin hakkına girmeyi, asla kimsenin hakkıyla bir şekilde yol almayı asla bu şekilde istemem. Çünkü ben gönülden bu yolda yardım etmeye çıkmış bir dikiş severim. Şimdi ilk videomda yarım kesmek zorundayım. Dediğim gibi hepsini alamaz, güvenemiyorum. O yüzden kısa kısa tekrar devam ediyorum. Şimdi gelelim ikinci e, soruma. Bana gelen sorularda Re, e, Relax videosunun cevabını verdim. Evet, modelimizin cevabını verdim. Kalıp soran arkadaşlar var. Bakın şimdi gerçekten kalıp çok önemli bir şey. Dört dörtlük bunun işini yapan, dört dörtlük santimetrelerle, bu kalıplarla işlerini yapan birçok insanlar var. Onların hepsine saygım sonsuz. Bana sorduğunuzda ben bu cevabı mecburiyetten öyle veriyorum. Kalıp üzerinde prova isteyen bir şeydir. Neden? Herkese göre bir kalıp yoktur. kırk iki, kırk dört, kırk altı beden diye bedenler ayrılır. Ama hiç kimsenin ölçüsü direkt kırk ikiye girmez. Çok zayıf mesela kızlarımız, otuz sekiz beden kızlarımız çoktur. Kilolu değilse, zayıfsa genel olarak otuz sekize girerler. Ama biz bayanlar, belli bir yaşa gelmiş bayanlar asla direkt kırk iki bedene giremeyiz. Bizim sadece göğüs ölçümüzdür kırk iki beden. Oysa belimizde o kırk iki beden kırk dörde çıkabilir. Kalçamızda hatta kırk altı, yeri geldiğinde elliye çıkan kalçalı bayanlarımız olabiliyor. O yüzden kalıpların üzerinde prova yapmak ve ölçülerinize göre ayrıyetten bir kalıp çizmek zorundasınız. Eğer kişiye özel dikiyorsanız. Evet, şimdi ne oldu? O kişiye özel bir kalıp oldu. Yani siz kırk iki beden bir kalıbı direkt kendinize kıyafet olarak dikemezsiniz. Çünkü ölçülerinizi alacaksınız. Kalçanızı, belinizi o kalıbın üzerinde tekrar mezro ile dörde katlayarak bu işlemi ben videosunu çektim, kanalımda var. O şekilde kalıp çıkaracaksınız. Peki fabrikalar? Fabrikalar mecbur. Neden? Çünkü onlar kırk iki ile kırk dört arası standart bir ölçüyü tutarlar. O O ara ölçüde bütün kişilere hitap etmek zorunda oldukları için fabrikalarında dikimlerde bir ana orta ölçüyü bulurlar ve o şekilde kıyafet dikerler. Onlar mecbur o şekilde dikmek zorundalar. Ama siz mesela mağazaya gidersiniz. Bir kendinize kırk iki beden alırsınız ama üstü şurası oturur ama aşağısı oturmaz. Veya işte kolunuz dar gelir. Veya kırk dörde geçersiniz. kırk dörtte bu sefer üstünüz bol olur. Kolunuzda bir uzunluk olur. Bir mutlaka bir tarafında, omzunda bir düşüklük olur. Mutlaka bir tarafında bir sıkıntı yaşarsınız. Ama ne olur? Biz ne e, ister istemez dikiş dikmediğimiz için bu benim için de geçerli. Mecbur benim üstüme hangisi daha uygun, daha yakın hangisi ise diyerek kıyafetimizi alırız. Ama bu dikime geldiği zaman emin olun ben müşterilerimle bunu çok yaşadım. Yıllarca diktiğimde omzum burada dursun, kolum tam burada dursun, işte ayağım bileği burada dursun. Bu nedir? Kişiye özel olduğu için santimlerle dikiş yaptığımız zaman o zaman tüm onun ölçüsüne göre bir kalıp sistemi oturttururuz. Şimdi evet gelelim. Ben neden pratik? Peki ben kalıpla öğrendim. Neden pratik yaptım? Bu sorunun arkasına söyleyeyim ki siz daha ne demek istediğimi iyi anlayın. Bakın ben de yıllarca annem benim dikiş hocasıydı. Paf kalıpları öğrendim. Annemle beraber öğrencileri yetiştirdim. Yeri geldi ona destek oldum. Ama yıllarca dikiş dikmek istemedim. O kadar nefret etmiştim ki istememiştim ve evime dikiş makinesi bile almamıştım. Ama yıllar sonra sürekli, çünkü yine ihtiyaçlarımı annem gider, giderdiği için belki ihtiyaç duymadım. Çünkü o dikiyordu. Ama sonra bir genç kızım oldu. O kendisine göre bir kıyafet dikmeye istediğinde onunla beraber yola başladım. Fakat öyle bir şey ki onunla başladığımda da o kalıpla başladım. Ama gerçekten dikişi ne zaman öğrendim biliyor musunuz? Kendi kendime kalıbı kendimden biraz uzaklaştırıp daha nasıl pratiğe çeviririm? Daha nasıl güzel zevkle dikiş dikebilirim? Aslında yine kalıp kullanıyorum. Hiç farkında değilsiniz. Yani bunu beni takip eden bazı hocalarım bana özelden yazıyorlar. Aslında ben o kalıbı biliyorum. Ana kalıbı biliyorum. Kalıp üzerinden onu pratiğe çevirdim. Neden kıyafet kullanın diyorum biliyor musunuz? O sizin kalıbınız. Çünkü size en uygun kıyafetiniz sizin ana kalıbınızdır. Bunu hep ifade etmeye çalışıyorum. Yani kalıp çıkarmayın derken kalıp yine gerekli oluyor. Ama o kalıp hangi kalıp? Size en uygun olan kıyafetiniz sizin kendi kalıbınız oluyor. İşte o yüzden hep en uygun diyerek hitap ettiğimde, siz o kıyafeti kullanın dediğimde aslında Kalıp kullanın. Yani ana kalıbınız o demek istiyorum. Ve o kalıp üzerinden ana kalıp kıyafetiniz olduğu zaman pratiğe bu şekilde çevirip bir kalıpla pratiği birbirine birleştirmiş oluyorum. Yani siz zannediyorsunuz ki belki direkt pratik dikiyorum. Asla ben öyle pratik dikme değil benimki. Benim size öğrettiğim kalıpla birleşimli, yani gerçek ana kalıbınızla o kalıp üzerinden pratiğe nasıl çevirmeyi gösteriyorum. Şimdi buraya kadar da kalıp sistemindeki durumu size anlatmaya çalıştım. Yani ne yapıyoruz? İstiyorsanız kalıpla çıkarmak, kalıpla dikmek videolarım var. Ana kalıp çıkarmadan özel hazır kalıpları nasıl kullanılmanıza dair çektiğim bütün videolarım var. Ve kıyafetlerinizi koyup nasıl kıyafet dikebilirsiniz? Bununla ilgili de YouTube kanalımda videolarım var. Notlara bakıyorum. Ee, bu ara bayağı bir e, video istenmişti. Modeller soranlar oluyordu. Telefonum çöktü. Telefonuma video çekmekten e, açıkçası çok ağır geldi herhalde. Çocuklar tekrar bir format attılar. Telefonum yeni düzeldi. Ama bu arada hiçbirine kimseyi yalnız bırakmadım. Herkesin bütün sorularını, bütün dikiş cevaplarını bu araki boşlukta özelden herkese yardımcı oldum. Bunu da söyleyeyim, not düşeyim. Şimdi makine soranlar var. Dikişe yeni başlayacak veya makine almak isteyenler. Bakın sizin adınıza kendim ben Konya'da yaşıyorum. Konya'da mağazaları dahi gezdim. Trend yolları araştırıyorum. Şimdi direktman bir makine e, modeli söylesem ben kendim P A F kullanıyorum. P A F'ı çok seviyorum, beğeniyorum. Ama belki bir arkadaş farklı bir marka kullanıyordur, çok memnundur. Bununla ilgili hiçbir marka ile ilgili çok dip nokta bir şey konuşamam. Çünkü yeri geldiğinde Singer kullandım. Yıllarca çok memnun kaldım. Şimdi P A F kullanıyorum, çok memnunum. Belki bir başka arkadaş başka marka kullanıyordur. O da çok memnundur. Bakın bu e, birazcık sizlerin kendi aldığınız makinalardaki memnuniyetinize de bağlıdır. Ama sırf ben dikiş dikeceğim diyenler, makinenin üzerinde dört beş tane piko işlemi olup normal dikiş makineleri almaları yeterli. Ama ben çeyiz işi de yapmak istiyorum diyenler, lütfen makinenin üzerindeki bu kadarcık piko ile çeyiz işi yapamazsınız. Çok en azından ana kabında şurada çok böyle piko işleri olanlar var. Lütfen onları tercih edin. Onlarla ilgili cevabımı bu şekilde verebilirim. Ama marka olarak dediğim gibi bu biraz gönlünüze kalmış, araştırmanıza kalmış. Bana sorduğunuzda ben kendi markamı öneririm. Arkadaş kendi markasını önerebilir. Bu konuyla ilgili de hiçbir markayla ilgili de asla bir söz söyleyemem. Çünkü bilmediğim bir markaların da ne iyiliğini ne kötülüğünü övme gibi veya kötüleme gibi bir imkanım olamaz. Öyle bir şey yapamam. Peki makine almak istediğinizde bana sorduğunuzda ben şu an yüz bin takipçim oldu. İnanın Instagram'dan bir kuruş para kazanmış değilim. Bugüne kadar hiç kimseden ne parayla bir iş yapmışım ne de Instagram'da bir parayla reklam yapmadım. Açıkça söyleyeyim.
Şimdi peki yeni yeni Instagram'ın hikaye bölümüne Trendyol'dan link atıyorum. Çocuklarım bana yardımcı oldular. Bu konuyla ilgili Trendyol'un bir e, bağlantısını kurdum. Oradan, e, o da başka şeyler değil. Siz bana sorduğunuz için, hani size yol olabilmek için. O oradaki amacım da size sorduğunuz sorularla ilgili Trendyol'dan makinaları hikaye bölümüme uygun olan, fiyatlı olanları atıyorum. Siz oradan hikaye bölümünde parmak işareti gösterdiğim yere bastığınızda bir de sonradan siyah bir yazı çıkıyor, sayfaya gidin diye. Ona bastığınızda o makinenin sayfası açılır. Onları inceleyebilirsiniz. Ben özellikle sizin adınıza sorduğunuz için araştırıyorum ve hikaye bölümüme onları atıyorum. Evet, bakın o kadar tek tek buraya yazmışım ki hepsini size elimden geldiğince cevaplamaya çalıştım. Peki benim videolarım yeterli mi? Aslında açıkçası yeterli. Ben bugün YouTube kanalıma dört yüze yakın video çektim. Normalde hiç dikiş bilmeyen arkadaşlar videolarımın hepsini teker teker izlediklerinde emin olun evde herkes dikiş dikebilir. Yani bu saatten sonra belki ben video çekmesem bile o videolar bile yeterli. Bir de şimdi model soran arkadaşlara hitap ediyorum. Bakın, model hiç dikiş bilmeyen için yol, dikiş yolu değildir. Dikişe başlama bir yolu değildir. Diyelim ki biraz bilgisi var ama zorlanıyor. Bakın, modelle de zorlanıyorsanız yine o şekilde dikişe başlamayın. Ben genelde model bana tarif edildiği zaman cevap verme sebebim hani kimseyi kırmamak, kimseyi geri çevirmemek, ama dikiş modelle öğrenilmez. Dikişi benim ilk çektiğim videolarım pantolon çizim, pantolon kesim, pantolon dikim, tunik çizim, tunik dikim, bu şekilde başladım. Eğer ilk videolarımdan başlarsanız emin olun bana asla model sormazsınız. Niye biliyor musunuz? Çünkü dikişi adım adım öğrendiğinizde zaten o modelleri kendiniz çıkarıp yapabilirsiniz. Eğer dikişi sıfırdan benim o çektiğim modellerle, kesimlerle, dikimlerle seyrettiğinizde kendi başınıza modelleri oturup nasıl çizildiğini, nasıl çıkarıldığını kendiniz emin olun o aşamaya geleceksiniz. Lütfen videolarımın ilk başından izlemeye başlayın. Şimdi bütün sorulara cevap verdim. Ben tekrar tekrar hepinize teşekkür ediyorum. Ben isterdim evet canlı yayında yapmak ama şimdi dediğim gibi canlı yayın yaptığımda belki birkaç arkadaş eksik kalacak, belki söylediklerimi duyamayacak. O yüzden vazgeçtim, böyle kısa kısa videolar çektim. Bunun bir bütününü YouTube'a da atacağım. Hepsini birlikte seyretmek istiyorsanız eğer YouTube'dan da seyredebilirsiniz. Ama tabii ki buraya azar azar atmak zorunda olduğum için tek tek bunları sayfama atacağım. Amaç herkes görsün, herkes izlesin. Ve Konya takipçilerim, beni çok sık arayıp mesaj atıyorsunuz. Gerçekten çok mutlu oluyorum. Benimle tanışmak istiyorsunuz.
Herkes beni arıyor, bana ulaşmaya çalışıyor. Ben de herkesi tanımayı çok istiyorum. İnşallah bir gün belki Konya'da kumaşçımızda, ben Bakırcı'dan kumaş alırım. Arada bir oraya giderim. Ya orada ya istediğiniz yerlerde. İstediğiniz şekilde hep beraber buluşup tanışma vesilesi istiyorsanız yapabilirim. Bu imkanı tanıyabilirim. Çünkü gerçekten bu ara çok aşırı derecede arayan var Konya takipçilerimden. İnşallah hepinizle buluşmak da nasip olsun. Bu şekilde de hem e, sayfama da canlı bir şekilde böyle bir video attığımda bu da bir tanışmak olduğunu düşünüyorum. Türkiye değil, Azerbaycan'dan dahi yazanlar var. Danimarka'dan, Almanya'dan, inanın o kadar farklı ülkelerden yazanlar var. Çok sevdiğim ablalarım var. Bana özelden inanılmaz yazıyorlar. Benimle yol aldılar. Dışarıya dikiş dikenler var, iş yeri açanlar var. Ben dört yıldır buradan yardımcı oluyorum. Bu da beni çok mutlu ediyor. Herkese kucak dolusu selam söylüyorum. Hepinize yazdığınız her verdiğiniz sözler için beni o kadar güzel dualar ediyorsunuz ki özelden yazdıklarınız, inanın cani gönülden hepinize çok teşekkür ediyorum. Tek amacım birilerine faydam olsun diye çıktığım bu yolda. Bugün birilerine faydam olduğunu duymak inanın beni çok mutlu ediyor. Gerçekten bu yola çıktığımda benim amacım sadece bir evdeki bir bayana ulaşıp kendi kıyafetini, kendi çocuğuna kıyafetini dikebilmesiydi. Ve ben bunu yaptım, yaptığıma inanıyorum. Aldığım ve bütün o dualar da bunu gösteriyor. Ve beni şu anda milyarları kazansam, inanın şu sevince, şu mutluluğa ve aldığım o Allah razı olsunları satın alınamayacak bir dua. Bu yüzden çok mutluyum. Hepinize tekrar tekrar çok teşekkür ediyorum. Lütfen tek tek videolarımı izleyerek ve bana özelden yazarak hiç çekinmeyin. İnanın gönülden yardımcı oluyorum. Herkese dönüş yapıyorum. Bugüne kadar hiç dönmediğim kişi yok. Elimden geldiğince, hatta belki videosunu çekmeden özelden kısa kısa videolarla yardımcı oluyorum. Ve bunu gönülden yapıyorum. İnşallah hepiniz evinizde dikişi öğrenir ve bana ömür boyu arkamdan bir nur vardı, bize öğretti dediğinizde bu bana en büyük mutluluk olacaktır.